Herkese selam dostlar. Bugün gene War Thunder Mobile'deyiz. Şöyle bayağı bir istek geldi mobil üzerinden. Normalde aktif olarak oyna, oynamıyorum diyelim. Ama sizlerin isteğiyle tekrardan girdim. Oyuna ufak tefek e, birkaç yeni şey gelmiş. Bunları fark ettim. İlk öncelikle biliyorsunuz P C sürümünde günlük görevler diye bir sistem var. Aynısını mobilde uygulamışlar artık. yedinci gün, ondan sonra onuncu gün. Her gün yapabileceğiniz belli bir günlük görevler eklemişler. Şu promo kısmına geldiğimizde ise bazı ödüller veriyor. Aynı bunlar da belli bir görevleri yaptığınızda yaptığınız zaman veriyor diyelim. Daha sonrasında e, tanklara geldiğimiz zaman burada da İsveç'i gördük. İsveç'i en son eklemişler galiba. Aynen. Şu İsveç ekibi gelmiş. İçerinde S T R V yüz üç C, S T R V yüz dört var. Sonra değişik bir araç var. Bunu da getirmişler. V kırk da var. <laughs> Bu araçlar eklenmiş. Yavaş yavaş bu da e, top tier'e doğru gidiyor gibi. Daha sonra e, şöyle gemilere bakacağımız zaman ise gemilere bakalım hemen. Buradan gemiler diyelim. Gemilerden de e, şöyle bir şey yapmışlar. Hemen şöyle gel. Böyle en sona kaydır kaydır gitmek biraz zaman alıyor. Bunu da zamanla çözerler. Başka bir şey getirirler herhalde. İngiliz'e Vanguard diye bir gemi getirmişler. Sonra tabii gene premium araçlar, e, premium vesaireler şeyler getirmişler. Gemilerde mesela şu gelmiş. Ikoma Japonya'ya. Şunu da aldım hazır. Günlük belli bir e, malzeme alıyorsunuz vesaire o tarzda. Şimdi biz burada tabii tanklarla oynayacağız. Gemilerle de oynamıyoruz. Şuradan silahlı kuvvetleri tipini değiştirip tanklara gelelim. E, tanklarda da tabii fazla oynadığımız için fazla bir tankımız yok. Bu tankla tekrardan bir savaşa diyelim. Bakalım e, oyun içerisinde vesaire bir değişiklik olmuş mu? Optimizasyon olsun, diğer konuları olsun veya grafikler olarak bir fark var mı? Yanlış hatırlamıyorsam ben mobilde e, orta ayarlarda oynuyordum bu oyunu. Yüksek ayarı çekmedim. İlk çektiğim zaman yüksek'e şey yapıyordu. Grafiklerde sıkıntı yapıyordu. Ve emülatörde açmayı diyelim de ise açılmadı oyun. O yüzden mecbur mobilden devam ediyoruz tekrardan. Şöyle şunu da aldım böyle ki ortaya. Tamam.
Şöyle gel. Birazcık daha hızlı. Mühimmatı her zaman azaltıyoruz. Hadi on beş olsun. Mobil tecrübemiz yok. Savaşa. Hiçbir zaman full mühimmatla oynamayın. En sevmediğim harita geldi. Ne P C sürümünde seviyorum bu haritayı, ne de mobilde severim. Japonya geldi. Şu an sabit otuz F P S. Aynı zamanda video kaydı aldığımızı hatırlamak isterim. Ya mobilde bu kontroller zor. Yamato mu? Bak nick'in orada değişik bir şeyler de var. Tabi biz gidene kadar gel hadi gel. Halat açma altmış. Çekeyim bunu. Neyse. Unuttu herhalde. Ha birazcık daha tankın X-ray falan P C sürümündekine benzer olmuş. Gençler hala zor benim için mobil kontrolleri. Gemi oynanır. Hani bir şekilde oynanıyor. Ama tank için bilemedim açıkçası. Şöyle haritada spawnlanıyor aslında ama. Aynen. Şöyle gel. Şöyle bir bölgeye alalım biz. Onu başkası mı vurdu? Yo. Zoom'u niye küçülttün? Aynen başkası vurmuş. Ondan otomatik kilitli gitti. Şu dağda biri daha var. Bayağı bir zoom yapıyor yalnız. Mesela şu zoom şeyi. Geç. O kayanın arkasında. Birazcık ilerleyeceğiz. Hani çok ağır kalıyor. Bunu diyorum ben de. Çünkü, e, şöyle söyleyeyim. Tankı yönlendireceksin, ateş alacaksın vesaire yapacaksın. Hani bunlar bayağı zor oluyor mobilde. Yani hiçbir zaman P C'deki gibi kolay oynanmaz bu oyun.
Bunu güzel yanladık. Ee, mürettebat gitti. Şöyle bir topçu yapabilir miyiz buna? Spot atabiliyor muyduk? Şöyle kaçabilirsem tamir olacağım diyecektim. Kaçamadım. Çok açıkta kaldık. Challenger vurmuş. Adam on yedi seviye. Bu X-ray modellemesi falan iyi. Ha, grafik ayarları medium'da. Burada yazıyor. Şimdi tekrar savaş çıkabiliriz bunda. Ee, A mı? Bir de C tarafına gidelim. Haritanın tam tersine gidelim. Şöyle gel. Bir de şöyle bir durum var mesela. Mobilden ikim yazıyor ya benim. Mobilden e, arkadaş istekleri geliyor. Aynı şekilde P C oyunu oynarken bir bakıyorum. Birisinden arkadaşlık isteği gelmiş. Sonunda et Google Play yazıyor. Hani mobilden arkadaş ekliyorsunuz ya. E, onlar bana P C'de de geliyor. Arkadaş listesi oyunda ortak. Bir ara hatta P C sürümünde bu arkadaş listeleri falan bozulduydu. Galiba bundan dolayı bozuldu. Şöyle gel. <laughs> Tankı bak kontrol edemiyorum, size öyle söyleyeyim. Hani sadece geçen videodan bu videoya giriş yaptım diyebilirim güncelleyip. Ama şu an bizim takım bayağı bir basıyor. Şunu aldık. Gene base bastık. Normalde base bastığın zaman oyunda ee, size küfür edebiliyorlar. Bereket boyunda daha chat yok. <laughs> O yüzden küfür yemiyorsunuz. Hop, neyden gittik? Savaş alanına geri dön. Ee, şey yapıyor. Ne diyeyim? Base'e girince herhalde biz o kırmızı şeyin içine girdik. Patlattı bizi oyun.
Zaferimizi aldık. Bir de hızlıdan bir gemi maçına da gireyim. Çünkü uzun süre mobil ilgili video gelmiyor. Hem de sizlerin gönlü olmuş olur. Hayır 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 hayır. Savaşa değil. Şi- şimdi değil hocam. Puanlama daha sonra. Atla. Atla. Bunları falan değiştirmişler. Şu an bunları yükseltmeyeceğim. Bu arada oyuna girince premium da verdi bana. Sizlere de verir belki, anlamadım da. Şöyle ee, silahlı kuvvetler durdur. Hatta etkinlik de varmış burada. üç gün boyunca sürüyormuş. Neymiş? Tiger'e falan verecek. Ama bunları uğraşmaz kimse. Bir ara çünkü şey yaptılar. Mesela mobilde bir yaptığınız etkinlik etkinliği yaptınız. Size normal oyunda şey verdiler. Skin verdiler. Gemilere gelelim. Fazla bir gemimiz de yok zaten oynamadığımız için. Ama oyun içindeki değişiklikleri görürüz en azından. Şimdi bunu seçelim. Nicholas diyor. Savaşa diyelim. Bakalım e, gemiler için nasıl bir şey yapmışlar. Bayağı bir yükleme ekranında detaylı şeyler yazmışlar. Hasarları vesaire verdiğiniz zaman. Denizaltılarla bu arada biz ben e, P C sürümünde oynadım. Etkinlik olarak getirdiler. Denizaltı soranlar oluyor. O videoya bakabilirsiniz. Ama mobilde oynamadık. Oyuncular bekleniyor. Tamam. Ya gemi kontrolleri her zaman daha kolay gibi. Müzikler de tuhaf. Kapatmadım. Hem müzikleri de duymuş oluruz dedim. Ama bayağı bir e, cephane var gemide. Öylesine attım.
Heavy cruiser, ahead, twelve thousand meters.
Bayağı bir sağlam sıktılar. Tamir olalım şöyle.
Aye, steer port.
Çok ciddi bir hasar almadık. Ee, çarpma uyarısı alıyoruz şu anda.
Starboard your helm. Aye, steer starboard.
Gemide F P S birazcık daha fazla düşüyor gibi.
Destroyer, port, ten thousand
Torpido geldi.
Torpedo away.
Ben burada şey yapmam. Ne derler? Buraya çıkmam. Bu mesafeyi otomatik yapıyor herhalde. Şu an bizim gemi geri gidemiyor. Fena gitmedi bizi. Birazcık da şu taraflara sıkalım. Başka gemiler de sıkıyor. Yangın da çıktı. Mühimmat deposu gitti. Torpido da geliyor. Bir şey diyeyim mi? Fena haşladılar. Gemide fazla yaşamadık. <laughs> Birazcık daha safe oynamak lazımdı. Ee, şöyle yapacağım. Bir el daha gireyim. Hızlıdan. Bu eli saymalım. Savaşa da. Tankta gibi, gibi, gibi e, tekrar çıkamadık. Şu an gene yükleniyor. Fena vurdular yalnız. Öyle böyle değil. Bir elde mobilya girmiş oldum. Yüklenecek inşallah. Bu sefer de farklı bir volkanik harita. Şimdi düşman e, doğma noktaları burası. Buraya aslında direkt e, P C'deki mantığı yapacak olursak torpido sallayalım. Hmm, bir dakika. Şöyle. Orada gemi gördüm zaten. Şu gemi değil mi? Ben şöyle sallayayım. Aynen.
Dön. Dön. Yan döndüğümüz için çok rahat böyle hasar, darbe vesaire onları yiyoruz. Bu yüzden e, rakip gemiye doğru dönüyorum. Birazcık da hedefi küçültmüş oluyoruz aslında. Yani yan duran hedefi vurmak her zaman gemide daha kolaydır. Şöyle tamirimizi alalım.
Destroyer ahead! twelve thousand meters.
Sisten dolayı kilitlenemiyoruz. Şurada da bir sis var. Sis hayat kurtardı bir nevi.
Destroyer ahead! eight thousand
Şuradan bir gemi çıkıyor. Sallayalım buna da. Biz çok ortalıkta kaldık gene. Geri gel. Torpido geliyor. Bu niye bozuluyor biri? Şöyle Amer bu geminin arkasına sıkalım bir. Mühimmatı oradadır büyük ihtimalle. Sisle direkt gene. Torpidolar geçiyor yanımızdan. Çok kötü bir hasar aldık. Şöyle sisleyip tamire basalım. Yapacağımız hiçbir şey yok. Gene nereden torpido geliyor? Geri geri geri. Geri yaparsak kurtarırız belki. Ama bizim takım da yok burada. Kaç tane gemi geldi adamlar. Gene öleceğiz anladığımız kadarıyla. Şu an hiçbir şekilde kontrol yok gemide. Oradan da torpidolar geliyor.
Yani mobilde böyle oldu diyebiliriz. Neyse gençler. Ee, kısaca tekrardan bir sizlerle oynayayım dedim. Ee, artık diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.